Merhaba, Ayfer Adıgüzel ben, Uygunluk Değerlendirmesi Derneği Başkanı. E, Uygunluk Değerlendirmesi Derneği, kısaca UDDER, e, ülkemizde uygunluk değerlendirmesi alanında bilinç artırması, artırılması, e, uygunluk değerlendirmesi faaliyetlerinin bölgesel, ulusal ve uluslararası düzeyde tanınması konusunda faaliyetler yürütmek üzere iki bin altı yılında Ekonomi Bakanlığı koordinasyonunda çeşitli kamu özel kuruluşlar, sivil toplum kuruluşları ve uygunluk değerlendirmesi alanında, e, özel sektör kuruluşlarının katılımıyla, e, hayata geçirilmiş bir sivil toplum kuruluşudur. E, yirmi üçüncü Kalite Kongresi'nde Uygunluk Değerlendirmesi Derneği olarak ürün güvenliği açısından ülkemizde mevcut durum, piyasa ge-, gözetim ve denetim sonuçlarının, e, bu alana yansıması, e, ve çözüm önerileri konusunda bir oturum gerçekleştireceğiz. Bu oturuma tüm tarafların, başta piyasa denetim gözetim, e, faaliyetlerini yürüten kamu kurumları temsilcileri, uygunluk değerlendirmesinin değerli temsilcileri, tüketicilerimiz ve üretici, e, temsilcilerimizi mutlaka katılmaları için bekliyoruz. Teşekkür ederim.